Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Bro Minecraft oynuyoruz. Evet.
Başladık.
Minecraft oynuyoruz. Şimdi oyunumuza girmeye başlayalım. Hemen şuradan seçelim. Evet, şimdi giriyoruz. Arkadaşlar daha daha güzel bir Minecraft istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şunu oynayın diye. Ama sizden çok güzel bir like istiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, oyunumuza başladık. Bakın. Atım vardı benim en son. Şimdi şu attan inelim. Şimdi e, evlilik bir eşya arayacağız. Hmm. Sence hangi bloktan yapalım arkadaşlar? Şunu diyoruz, şunu diyorsunuz gibi düşündüm. Hmm. Şu ya da şu blok, şu bloktan yapayım ya.
Bence de çok güzel Doruk.
Ee, on başka bir cam alalım şimdi. Bakalım bakalım bugün neler yapacağız. Hmm.
Bina mı inşa edeceğiz Doruk?
Evet. Daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci katı olsun mu? Hmm.
Olabilir.
Olur, tamam. İkinci katını belki yapabilirim.
Malzemelerimizi seçiyoruz. Minecraft'ta evimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Ee, başka ne alalım? Yatak lazım. Herkes biliyor zaten. Bakalım bakalım şimdi. Mavi yatak. Çünkü maviyi çok severim. Ee, crafting table. Tamam. Crafting table'ımızı aldık. Ee, başka ne alalım? Heh. Şu çok güzel bir şey. Bunu da almak istiyorum ben. Sandık alacağım. Çok güzel şöyle. Ee, askılık alalım. Şey için. Giysilerimiz için. Bakalım bakalım başka neler alabiliriz. Başka ne olur evlerde düşünün bakalım çocuklar.
Eve başlayalım istersen Doruk. Ondan sonrasına devam edelim. Çünkü videoya başlayalım hemen.
Okey. Evet arkadaşlar. Gece olmuş ya. Neyse uyuyalım. Uyuyalım, sabah olsun. Sabah oldu. Merhaba koyuncuk. Şimdi biz buradan bir uzaklaşalım.
Şöyle uzaklaşalım. Burası tamam. Burası iyi. Şimdi şöyle, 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 şuradan şöyle uçalım ya da ya. Şöyle, şöyle.
Evimizin yapımına başladık.
Evet. Ee, şöyle koyalım. Şöyle gidelim. Bence güzel bir ev yapacağımızı düşünüyorum. Evet. Şunu koydum. Bu kadar bir alan yeter herhalde. Şöyle koyalım.
Normal bir evimiz olsun, değil mi? Çok büyük olmasına gerek yok arkadaşlar.
Bence de. Tam ortası nere? Neyse ben onu ayarlarım. Şöyle getirelim. Arkadaşlar siz de indirmek istiyorsanız linkini bıraktık. Tam ortası nereymiş bir bakalım önce. Şura ortası. Eyvah, yanlış koydum. Bura mı değil. Şöyle olsun, tam ortaya geliyor zaten.
Tamam. Tam ortası.
Şunu şunu. Bu normal açılıyor ama. Aa. Bunlar düğmeyle açılan kapı. Başka bir kapı alalım. Hmm, buldum. Bu. Çok güzel bir kapı olduğu için yani bunu da seviyorum. Bu kapı da güzel. Şöyle şöyle. Nasıl kapı? Yani dış görüntüsü nasıl arkadaşlar?
Güzel. Farklı bir renk de deneyebiliriz. O da olabilir. Fark etmez.
Yani bir şey de alabiliriz böyle renkli. Var aslında renkli blok. Şöyle önce gidelim. Ay yanlış yaptım. Bir dakika. Yanlış yaptım. Heh, tamam böyle gideceğiz. Şöyle şuradan devam ediyoruz. Don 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 don. Şunu da koyalım. Şimdiden yaptıklarımıza cam koyalım. Yoksa çok sürer. Koyduk arkadaşlar. Şimdi şuralar kaldı sadece. Şu üç yer.
Çok güzel oluyor evimiz.
Ay.
Harika oluyor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar çok güzel olmuyor mu? Eğer siz, siz de indirip yapma, yani ev yapmak istiyorsanız istediğiniz şeyleri e, adını söylerim. Ya da link ya da link olarak bırak, bırakabiliriz.
Evet. Link, link olarak bırakabiliriz. Evimin, evimizin yapımına devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şu camları bir tane kaldı.
Çok güzel olacak. Evimiz harika olacak.
Şöyle bir şey yaptım. Şu, sadece şuraları da yaptım mı bitiyor.
İçini düzenlemeye başlayacağız. Bir de üst kat var. İki kat yapmayacağım aslında.
Bence bir kat yeterli Doruk, değil mi?
Bence de. Güzel olmuyor mu evimiz?
Harika, çok güzel.
Bakın. Hem de şu camlar çok güzel.
Camları da var, evet.
Bakın şöyle gözüküyor. Şunları da koyalım. Hmm, güzel. Tamam. Çatısı. Çatıyı unuttuk. Bir dakika. Heh. Hatırladım. Şimdi arkadaşlar.
Evin çatısını yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, çatısını yapmaya başladık. Evet arkadaşlar. Yapmaya başladık. Şöyle kıralım. Koydum, koydum, koydum. Allah, yanlış yaptık. Şöyle, şöyle. Hı. Oldu, tamamdır. Allah, kırdım. Ee, şimdi şurayı yapacağım. Şöyle, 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 şöyle. Yok ya, buraya değil. Pardon. Ee, şurayı ne yapacaktık biz? Yok pardon, yanlışlıkla kırdım. Yo, doğru yapıyoruz. Pardon. <laughs> Şöyle yapalım. Arkadaşlar çatısı güzel olacak. Çatı katı da olabilir ha aslında arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle koyduk. Şöyle miydi? Evet, böyle böyle. Ee, tamam, böyle oldu. Şimdi buradan ne yapacaktık? Heh, buldum. Şuradan şöyle yapacaktık. Böyle getirecektik. Şimdi yavaştan bu arada aşağı inebiliriz. Şuraları kapatacağım. Göremiyorum. Heh.
Doruk, etrafa ağaçlar da koyalım mı?
Olur. Ben e, kemikle büyütürüm onları. Yani kemik dediğim kemik tozu. Şöyle. Ee, şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi buradan şöyle yapacağız. Arkasını kıracağız.
İkinci katı mı çıkıyorsun?
Yok, ikinci katı değil. Çatı katı.
Çatı katı.
Şöyle yaptık. Şimdi aşağı şuradan yapmaya başlayacağız.
Şöyle çıkmamız lazım. Ee, nasıl yapalım? Heh, evet. Şöyle yapacağız. Hepsini koyacağız. Şöyle koyduk. Şu kaldı. Şurayı unuttuk. Tamam. Oldu şöyle. Bir de şöyle yapacağız. Ondan sonra görüyorsunuz bakın. Böyle yaptıktan sonra şöyle getireceğiz herhalde. Evet evet.
Doruk çevre düzenlemesine bir, birkaç tane ağaç ekleyelim bence.
Ee, bence de. Ekleyeceğim zaten.
Çatı çok uzun sürüyor çünkü.
Bence de ya. Çatı çok uzun sürüyor. Doğru söylüyorsun. Şunu koyacağım. Şuradan getirdim mi bitiyor çatıda. Bitti. Şunları kapatacağız. Ondan sonra bitiyor. Çatımızda. Allah yanlış koy. Evet arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şuradan. Şöyle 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 şöyle. Dada. Çatı birazcık kötü oldu ama. Neyse.
Çevre düzenlemesine geçelim Doruk bence.
Şuradan. Şunları da koyayım.
Son çatının duvarlarını da koyalım.
Hemen. bir, iki, üç. Tamamdır. Bitti. Şimdi e, bu şeye gerek kalmadı, bu tahtaya. Hmm, nerede vardı? Şurada vardır herhalde.
Ağaç ekleyelim. Kuzulardan koyalım.
Ağaç buldum. Şu ağaçtan aldım. Toz gerekiyor. Yani kemik tozu. Ee, bakalım kemik tozunu bulabilecek miyim? Bakıyorum şu an kemik tozu. Ee, şurada vardır ya kemik tozu. Kemik tozu neyden yapılıyordu ki? Neyse. Bakıyorum. Nerede kemik tozu? Hmm. Kemik tozu, kemik tozu. Kemikten yapılıyor bu arada kemik tozu. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, nerede kemik tozu? Şuradan bence aratalım. Kemik tozu diye.
Tozu. Çıktı mı? Çıkmadı. Neyse. Burada ben Burada var.
Domuzcuklarla ağaçları bence başlayalım Doruk. Bir an önce çevresini.
Şurada var mıdır? Neyse ya. Onlar büyür. Bunlar büyür zaten. Küçük ama büyüyecek. Merak etmeyin.
Evet, ağaçlandırmayı yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle etrafına koyuyorum. Şunu kıralım. Evin kapısı şey olmaz.
Kuzulardan koyacağız mı?
Olur. Bunu da koyalım. Ee, yumurta şuradadır. Evet, yumurtalar burada. Yumurtayı bulduk. Evet, yumurtaları bulduk. Şimdi kedi koyalım bence ya.
Tamam, kedi koyalım.
Kedi koyalım böyle. Aa, arıymış bu. <laughs> Arı çıktı. Neyse. Bakalım başka ne var? Şu anda bakıyorum, kedi arıyorum.
Sürpriz yumurtaları değil mi?
Evet, sürpriz yumurta. Ona benziyor biraz. Evet. Şu ne? Balık. <laughs> Birazcık balık koyalım. Evet arkadaşlar, kapıya da ihtiyacımız kalmadı aslında. Su var mı burada? Aa, yok herhalde. Ee, evet var var. Su var. Gece olmuş. Haberim yok. Şimdi uyuyalım. Sabah olsun, devam ediyoruz. Sabah oldu. Kıralım şu yatağı. Şöyle bir şey yapmayı düşündüm ben. Balıklar için yaşam.
Havuz gibi mi?
Evet, havuz gibi yapacağız. İçine de şey koyacağız. Balık. Şöyle şöyle koyuyorum şu anda. Git bakalım. Gitti. <laughs>
Çok güzel.
Şöyle hızlıca koyabilirim mi? Neyse şöyle koyayım. Tamam. Balık gözüküyor mu? Göremiyorum. Var. Çıktım. Şimdi evin içini düzenleyelim. Dışını bence güzel yaptık. Şöyle ışınlanacağım bir dakika. Hızlıca geldim. Şunu kapatalım. Birazcık ışıklandırma mı yapsak?
Evet, bence de ışıklandırma yapalım ama yok ya, geceleri neyse ya yapalım. Geceleri belki karanlık olur. Şöyle koyalım. Dam katına bakın. <laughs> Dam katına bir sürü koyacağım. Dırrrr. Koydum. Aa, şu camı unutmuşuz. Neyse, bu kolay. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Evin içi yatağımız nasıl olsun? Şöyle bir tane, bir tane de siyah. Ee, üstümüzdeki şeyleri koymak için bu. Ondan sonra bu. Başka ne koyalım? Bakalım hemen. Ev şey, şeyinden. Ee, bakalım ne var. Ee, ne alalım? Aha, bakın. Fırın aslında. Fırın lazım pişirmek için ama bu da fırın. Bakın. Buraya kömür koyuyorsunuz şuraya. Buraya da şeyi koyuyorsunuz. Neyse, başka bir şeylere bakalım. Aa, lamba var. Şeyi koymamıza gerek kalmadı o zaman. Neyse, boş ver. Allah, kırdık. Neyse, şunu kapat. Şunları şöyle asacağım. Ee, şuraya asalım. Bir de şöyle. Tamam. Başka ne başka ne koyabiliriz? Kitaplık. Evet, aklımıza niye gelmedi? Şöyle şöyle şöyle. Allah. Evet arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Evet. Evet, şöyle koyduk. Tamam. Evet. Şuradan böyle bakacağız. Başka ne ekleyebiliriz? Hmm. Bakıyorum şu anda. Buldum. Bu, bilin bakalım. Bilemediniz mi? Tabii ki de bu. Buradan okumuza, okumuza alacağız. Ya da şununla da sıkabiliriz. Bakın. Ne yaptım? Ne yapacağım bakın. Hop, şundan koyacağım. Allah. Hmm. Oldu mu? Nasıl olmadı ya? Hı? Öbür taraftan koymak zorundayım.
Allah. Aa, ağaçlar büyümüş. Bak şu ağaç büyümüş.
Evet, ağaçlarımız büyümüş.
Bir tanesi büyümüş. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle koyduk. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan içeri girdik. Bakın. Olmuş.
Çok güzel oldu evimiz.
Bakın şöyle sıkacağız.
Bir dıştan bakalım.
Hop bam.
Doruk, bir dıştan bakalım evimize artık.
Hemen bakalım.